Abi, iyi misin?
İlk yardım çantasını getir.
Kartal ne oldu? İyi misin?
Bir şey yok.
Neredesin sen Azize? Ben senin canını kurtarayım. Sen bizden kaç. İnanamıyorum. Bunlar bizim başımıza nasıl geldi? Çocuk. Çocuklarım ne halde kim? Çocuklar. İyi mi çocuklar?
Hı hı. İyiler. Anlat bakalım yenge. Dün gece ne oldu?
Anlattım ya Kartal. Azize de aynısını anlatmadı mı dışarıda? Ne oluyor? Niye öyle bakıyorsun? Bir şeyden mi şüpheleniyorsun sen? Hem niye biz buradayız? Sen beni sorguluyor musun?
Bilmem. Sen söyle. Sen olsan ne düşünürdün?
Ben şoktayım.
Olmalısın da. Diyelim ki Ömer yaptı. Ama evden birileri yardım etmiş olmalı, değil mi? Kim yardım etti ona?
Biz biraz yalnız konuşabilir miyiz Kartal? Sen Azize'den mi şüpheleniyorsun? O mu yardım etti diyorsun? Benim bir an için bile aklıma gelmedi.
Birbirimizi yormayalım Yıldız. Sen Barbaros Karakaya'nın kızısın. Ne demek istediğimi anladın.
Sen beni mi suçluyorsun? Bunca yıldır aynı evin içinde. Kardeşten öteyiz biz seninle Kartal. Nasıl suçlarsın beni? Yüzüme bak. Hepsini abin yaptı. Korkunç biriydi. Ama çocuklarımın babasıydı. Sen nasıl bana böyle şeyler söylersin Kartal?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.